Şimdi sonuncuya geldim arkadaşlar. Buradakini de nasıl yapacağımı göstereceğim. Hep aynı mantıkta gidiyoruz ya. Aynı mantık, hiçbir değişiklik yok. Dört çubuğumuzu tutuyoruz. İlk başlamış olduğumuzdan içeriden dışarıya doğru tekrar verebiliyoruz. Yani burada kafa karışacak, aa burada ne yapmam lazım veya farklı bir taktik veya teknik mi uygulanıyor gibi bir şey düşünmenize gerek yok. Aynı mantık, dümdüz devam. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunların hepsinin boyunu eşitleyeceğiz. Tekrar ıslatıp diğer yöntemimize geçeceğiz. Gördüğünüz gibi. Burada şey de olabilir arkadaşlar. Örümden dolayı içe doğru gitmeler olabilir. Onları da şöyle şu şekilde dışarı doğru elimizle düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi açılıyor hemen. Şimdi boylarını eşitleyelim. Yani kaç santim istediğinizi mesela şuradan hemen bir tane örnek göstermek istiyorum.